Umudunu kaybetme. Bu zor günler geçer elbet. Parasız mı kaldın? O iş kolay kanka. Yanında banka. Üzülme, yaşarmasın gözlerin. Biz yeşertmek için varız. Yemyeşil bir dünya için ağaç kampanyamızla ocağınıza incir ağacı dikmeye devam ediyoruz. Evde kal. Kimseden borç isteme. Biz sana borç veririz. Sonra evine oturmaya geliriz. Belki de hiç gitmeyiz. Virüsten korunanlar gibi faiz mikrobundan korunmalısın diyenlere bakma sen. Faiz caiz değil dese de vaiz, sen onları salla. İşin sonu değil ki musalla. Haydi, ateş seni çağırıyor. Alev Bank.